Sevgili arkadaşlar, Fiatextra'dan Hakan ben. Ee, Şener abimizin iki bin on üç model e, Renault Master aracına misafiriz, minibüse. Aracımız e, karavan. E, kendisi gayet güzel dizayn etmiş. E, şimdi aracımıza hız sabitleme ve limitleme özelliği ekledik. Gördüğünüz gibi kolumuzu buraya monte ettik. Ekranımızda limite aldığımda set tuşumuz çıkıyor. Cruise'e aldığımızda yine çıkıyor. Gördüğünüz gibi limitleme özelliğimiz şu anda durduğumuz için, araç hareket etmediği için görünüyor. Ancak cruise hareket ettiğimizde, cruise'e aldığımızda set etmeyi bekliyor ve gayet sağlıklı çalışıyor. Gayet şık, güzel bir montaj oldu. Hayırlı uğurlu olsun Şener abimize. Ee, tüm Renault severlere de e, bu tip araçlarında yardımcı olacağımızın bilinmesini istiyorum. Fiatextra'dan hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum.